Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün belindeki eşyalar nasıl alınır onları size göstereceğim arkadaşlar. Ama videoyu geçmeden önce video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Elimizde bir yapı bloğu, böyle büyülü mü ne mıknatıs taşı var. Böyle komut bloğu var farklı böyle. Üstüne çıkınca bir yenile. Ya komut bloğu kullanmayı ben bilmiyorum. Ondan sonra Warden çağırma yumurtası var. Bunu sonra deneyeceğiz. Ondan sonra burada bir bariyer bloğu var. Bu bariyer bloğu abicim bildiğiniz görünmez. Hatta şurada görüyorsunuz. Şu an biz bunu üstüne çıkabiliyoruz ama görmüyoruz. Mesela şurada göstereyim abicim. Bakın burada bir bariyer bloğu var ama ben göremiyorum şu anda. Ama bunu elime alınca görebiliyorum. Mesela ben burayı kapatayım. Bakın abicim şu an buradan geçemiyorum. Ama işte bu görünmez abi. Anladınız siz. Böyle bir sana şöyle bir komut bloğumuz var. Bu normal komut bloğu galiba. Sonra işte bunu denedim. Bir de şöyle yapı bloğu diye bir şey var. Bu ne? Aa, garip bir şeye benziyor bak. Sıfırla falan. Aa, bunu öğrenirsem güzel bir şeye benziyor. Neyse bunları kıralım. Şimdi bunları nasıl alınır söyleyeceğim. Bu Warden yumurtasını size göstereyim. İşte bildiğiniz var. Ha, ancak öyle. Neyse. Şimdi abicim ilk komut bloğundan başlayalım. Komut bloğunu. Şimdi bunları hatta şöyle bir sileyim ben envanterimden istiyorsanız arkadaşlar. Heh. Şu an envanterimde yok gördüğünüz gibi. Şöyle envanterimde şu an gözükmüyor. Buraya geliyorsunuz. Give P com an yazıyoruz. Ve envanterimizde bir tane komut bloğu geliyor. İşte bu blok. Böyle garip bir şey. Yani bunu kullanan güzel kullanıyor aslında. Yani ben kullanamıyorum ama ya bunda güzel şeyler yapabilirsiniz. Diğer bloğumuz yine bir komut bloğu ama farklısı. Give P yine komut yazabilirsiniz bakın. Şimdi şöyle ben bakmak için rap E aç in kimine şöyle com and Blok. Bu arada bunları her sürümde alabiliyorsunuz. Ben 1.21'deyim. Evet, burada da böyle mor komut bloğu var. Böyle bunun da işlemini bilmiyorum valla. Yani hiçbirinin işlemini bilmiyorum. Burada uyarı yazıyor. Yenilesi. Bunda ne yazıyor? Bunda da yenileyici. Aynı şey. Bilmiyorum. Garip ikisi de. İşte bariyer bloğu. Şimdi yine give yani her zaman gibi. Yine böyle P bariyer. En kolayı bu abicim. Böyle yine bu da görünmez blok. Şu da gözükmeyen blok. Şimdi yapı bloğuna geçeceğiz. Hatta dur dur. Yapı bloğu değil, bir dakika abicim. Ben bunun koduna bakıp geliyorum. Evet, kodumuz var. Ben şuradan komut bloğu yazıp baktım. Bu oradan yazıyor. Evet, S tane. Bunun ne yaşadığını yaradığını bilmiyorum ama olsun, yine de yazacağım. Pas. Bu abicim, bu da garip bir şey böyle. Neyi gösteriyor acaba? Her yeri gösteriyor. Bu garip bir blok yani. Bunda bir şey çerçevesi alıp koyalım yani. Bunun şuraya. Bir şey çerçevesi alıp koyalım yani. Ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. Garip ya, vallahi garip. Şimdi buraya geliyoruz gibi. Şimdi P. Şimdi böyle geliyoruz, tamam mı? Şimdi bir dakika. Ture. Bir de şurada void var abi. Onu da deneyelim. Onu da deneyelim. Blok. Bu da böyle. Abi bu garip bir şey yani. Böyle bir alan oluşturuyor. Tamam şimdi abicim. Şimdi diğerine geçelim abi. Hani void falan diyoruz ya, ona bakacağım. Ben de merak ettim çünkü. Böyle P. Bir dakika, ben yanlış yaptım. Void. Yapı boşluğu. Bu da görünmez blok lan. Ama bunun içinden geçiyor işte. Bu ne işe yarıyor lan acaba? İşte Abi çok benziyor ikisi de. Bu böyle, bu da böyle. Çok garip değil mi abi? Vallahi ne işe yarıyor ikisi de? Hiçbir şey bilmiyorum. Bu görünmez. İçinden geçebiliyoruz. Bu da görünmez ama bunun içinden geçemiyoruz. Bu ne garip bloklar lan bunlar. Arkadaşlar harbiden çok garip bloklar var ya. At şunları. Ha ben Warden yumurtasını da attım. Bir şey olmaz. Warden'ımız burada zaten. Warden. Warden nerede lan? Lan Warden gitmiş. Mesela Warden yumurtasını biliyorsunuz. Biliyorsunuz zaten. Yani bunlar bu işe yarıyor. Yani ben ne işe yaradığını bilmiyorum. Alıp belki bir şeyler yaparsınız. Yani ne bileyim. İşinize yarar yani. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada en çok var ya şunun ne işe yaradığını merak ediyorum. Ne işe yarıyor? Bir de şurada void falan vardı. Ben envanterini sildiğim için gözükmüyor. Bunu kırabiliyoruz, evet. Ama survival'da kırabilir miyiz? Bir dakika, yeniden alacağım. Lan yanlış. Ve Süre Void. Abi şimdi bunu hayatta kalmada kırabiliyor muyuz, ona bakacağım. Aslında bunda böyle yapı yapabiliyoruz he. Hatta buraya ev falan yaparız da bu ne iş şimdi? Bu ne kadar garip bir şey lan. Dur bakayım. Şuraya bir tane koyayım. Bakayım bunu kırabilecek miyim? Hayatta kalmayalım. Aa. Aa, vardım geldi. Oğlum bunu kırabiliyoruz. Envanterimize alabiliyoruz. Warden da geliyor vallahi. Böyle hemen. Bak bak, gelişe bak. Hayırdır lan sen? Ben seni şöyle yok edeyim, hop. Hadi bay bay. Erenköy karanlık. Neyse böyle işte arkadaşlar. Ya araya Void de karıştı, böyle garip bir şey. Ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. Bence hiçbir işe yaramıyor. Ben bunu çözmek istiyorum. Sıfırla diyelim. Ne oldu şimdi? Evet, bunun içine gelsek şimdi. İşte kaydet var. Algıla. Beleyi kenet soru işareti. Çoğu bloğu dünyada bulmanız gerekecektir. Ancak bazıları yani redstone bloğu gibi eşya yapma masasında diğer bloklar birleşecek veya cam gibi elektrik hazırlanabilir. Düşen bloklar. Abi ne diyorsun sen ya? Bana oyunu mu öğretmeye çalışıyorsun? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna gidelim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Videoya katıp kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bay bay.